Merhaba arkadaşlar, yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Bugün sizlere Electrise Flex cihazımızın kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında montaj aşamasına gideceğiz. Nelere dikkat etmeliyiz, nasıl kablo kullanmalıyız, hepsinin bilgisini tek tek bugün paylaşacağız. Evet, öncelikle kutu açılışına geçelim hep beraber. Şöyle cihazımızı alalım. Öncelikle köpüğümüzü çıkartıyoruz. Şöyle koyalım. Evet, ilk başta bir tane kullanım kitapçığı çıkıyor. Bu kullanım kitapçığının içerisinde teknik dokümanlar yer alıyor. Kablo bağlantıları nasıl yapılır, L E D gösterge durumları neyi ifade eder, hepsi bu kitapçıkta yazıyor. Bunu incelemenizi tavsiye ederim. Şöyle koyalım. İki adet R F I D kartımız çıkıyor içerisinden. Bu kartlar sadece bu cihaza tanımlıdır. Başka cihazlarda kullanamazsınız bu kartları. Şöyle duvar askısı için vida ve dübellerimiz çıkıyor. Kablo bağlantısı için kablo papuçları mevcut içerisinde. İki adet grid box'ımız çıkıyor. Bu montaj aparatı diye geçiyor. Bunun detaylı birazdan anlatacağım ne işe yaradığını. Bu birincisi. Bu da aynı şekilde ikinci grid box. Ve evet, bu da cihazımız. Şöyle göstereyim. Evet, kutu açılışını gerçekleştirdik. Şimdi öncelikle cihazdan başlayayım. Cihaz nedir? Nasıl çalışır? E, cihazımız yirmi iki kilowatt A C güç sağlayabiliyor. Kompakt bir tasarıma sahip. Tip iki soketi mevcut. R G B L E D aydınlatması mevcut. Bir de R F I D kart okuyucusu mevcut. Basit, yarı mobil gibi düşünebiliriz cihazı. Tak çalıştır mantığında çalışıyor. Ee, burada gördüğümüzde askı aparatına geçen bıçaklar ve güç ünitesinin bağlantısı için bıçaklar mevcut. Şimdi grid box'ı anlatayım ben size. Grid box nedir? Evet, öncelikle grid box'ımız şu şekilde çıkıyor içerisinden. Yan taraflarda kilit mekanizmaları mevcut. Onlar da şöyle küçük aparatlar. Bunları tornavida yardımıyla öncelikle buralardan söküyoruz. Şöyle de iki adet de vidası çıkıyor içerisinden.
E, kitleme mekanizmasını söktükten sonra koruma kapağımızı çıkartıyoruz. Grid box'ımızın içerisi şu şekilde. Burada elektrik bağlantısı için bir takoz mevcut. İki adet vidası var. Üstünde bağlantıların nasıl yapılacağı yazıyor. L bir, L iki, L üç nötr toprak. Bunu da açıp gösterelim. İki adet vidasını söktükten sonra kapağı şu şekilde çıkartıyoruz. Burada görüldüğü üzere e, vidalar mevcut. Bu papuçları kabloya bağlantısını yaptıktan sonra buralara bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bunların hepsini montaj aşamasında göreceğiz tek tek. Şimdi içerisini inceleyelim. Burada dikkat ibaresi mevcut. Burayı da okuyun. Yani detaylı bilgiler yazıyor İngilizce ve Türkçe olarak. Şimdi Grid Box'ın iç yapısını inceledik. Grid Box ne işe yarar? Grid Box aslında duvar askı aparatı diye geçiyor. Bundan neden iki tane var? Cihazımız yarı mobil bir cihaz olduğu için bir tanesini ofisinize takıyorsunuz. Grid Box'ın montajını yapıyorsunuz. Bir tanesini de evdeki otoparkınıza montajını yapıyorsunuz. Örnek olarak veriyorum. Ofise gittiniz, cihazınızı taktınız Grid Box'a. Akşam eve döneceksiniz. Söktünüz, arabanın bagajına koydunuz cihazı. Bu arada gayet bir hafif bir cihaz. O kadar ağır bir ağırlığı yok. Evinize gittiniz, Grid Box'a yerleştirdiniz cihazımızı. Tip iki soketinizi taktınız. Sonrasında R F I D kartınızı okutarak şarj işlemine başlayabiliyoruz. Grid Box'ı anlattık. Grid Box koruma kapağını anlatayım. Bunu ofisinize taktınız. Ofisinizin duvarında söktüğünüz cihazı evdeki Grid Box'a takacaksınız. Bunu korumaya almanız lazım. O yüzden bu kapakları üzerine kapatıyoruz. Ve yanındaki çıkan kilit mekanizmalarını yan taraftan vidalıyoruz. Bu artık su geçirmez, toz geçirmez ve bir herhangi bir müdahalede elektrik çarpması yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, kutu içeriğinden bahsettik. Neler yapacağız, neler kullanacağız hepsini inceledik. Şimdi montaj aşamasına geçelim. Kablo bağlantısı nasıl yapılır, ne tip kablo kullanacağız, nelere dikkat edeceğiz. Hepsini montaj aşamasında öğreneceğiz. Şimdi montaja geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Grid Box montajına geçelim. Öncelikle buradaki kilit mekanizmalarını sökmemiz gerekiyor. Bunun için bir tornavida yardımıyla söküm işlemini gerçekleştiriyoruz.
Koruma kapağımızı kaldırıyoruz. Evet, buradaki öncelikle plastiği sökmeden önce e, grid box'ımızın montajını gerçekleştireceğiz. dört adet vidası var. Ben size burada örnek olması için tahta bir zemine monte yapacağım. Siz bunu dübellerle ve duvar vidasıyla duvara montaj etmeniz gerekiyor. Bunun için matkap kullanabiliriz. Şimdi öncelikle grid box'ımızı alıyoruz ve yerleştireceğimiz noktayı iyi seçmemiz gerekiyor. Montaj yaparken vida yerlerini işaretlememiz gerekiyor. Bunun düzlüğünü anlayabilmemiz için su terazisi kullanmamız gerekiyor. Şöyle standart bir su terazisi alarak üstüne yerleştiriyoruz ve düzlüğünü kontrol ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Sonra ben işaretliyorum nereleri deleceksem. Şimdi konumları belli ettik vidaların. Ben şöyle bir şarjlı matkap kullanıyorum. Tahtaya vida yapacağım için şöyle akıllı vidayla konumlarını belli edeceğim. Evet, vida konumlarına göre yerleştirdikten sonra vidalarımızı tutturuyoruz. Evet, vidalama işlemini gerçekleştirdik. dört adet vidamızı attık ve grid box'ın sağlam bir şekilde monte ettik. Şimdi öncelikle plastik koruma kapağını kaldıracağız buradaki kablo bağlantılarını yapabilmek için. Onu da hemen sökelim. İki tane vidası mevcut. Koruma kapağımızı alıyoruz. Şimdi burada bulunan beş adet vidayı öncelikle sökmemiz gerekiyor. Kablo bağlantılarını yapabilmemiz için. Öncelikle bunu sökelim.
Evet, elektrik bağlantı vidalarını yerinden söktük. Şimdi kablomuzun ucuna papuç işlemini gerçekleştireceğiz. Onu da gösteriyorum hemen. Şimdi öncelikle cihazımız yirmi iki kilowatt otuz iki amper yük çekeceği için beş çarpı altı kalınlığında kablo kullanmamız gerekiyor. Bu çap yirmi iki kilowatt otuz iki amper cihaz için yeterli seviyede. elli metreye kadar bu ölçüde kabloyu kullanabilirsiniz. elli metreden sonra kablo çapı büyümek zorunda. Bu da e, montaj yapacak elektrikçinin e, bilgisi dahilinde yapmanız gerekiyor. Kablonun uçlarını açıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Uçları açık vaziyette. Kutu içerisinde çıkan sarı papuçlarımız vardı bizim. Şöyle göstereyim. Bu papuçları sırasıyla e, kablomuzun içine geçiriyoruz. Şöyle. Hafif ucu çıkacak vaziyette. Evet, sonrasında papuç sıkma pensesi yardımıyla papucumuzu sıkıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Bir iki defa sıkmamız gerekiyor. Evet, şu an papucumuzu sıktık ve sağlamlık kontrolü yapıyoruz. Şu an gayet sağlam. Şimdi ben diğerlerini de yapayım. Sonra montaja geçelim. Evet, kabloların ucuna papuçlarımızı çaktık. Şu şekilde gösterelim. Buradaki gördüğümüz rakorun içinden geçireceğiz bunları. Tek tek. Önce rakoru gevşetiyoruz. Gayet rahat giriyor. Sonrasında sıkım işlemi gerçekleştiriyoruz. Biraz pay bırakarak. Ben şimdi elle sıkıyorum. Daha sonrasında bunu penseyle sağlamlaştırmanız gerekiyor. Kablo sıramız neydi? Onu hatırlayalım. L bir, L iki, L üç nötr topraktı. Bizim cihazlarda kullandığımız aktif fazımız L bir. L bir devamlı, yani kahverengi kablo. Bu standarttır. Kahverengi kablo devamlı birinci konumda olmalı. Sonra gri, sonra siyah, sonrasında nötr, mavi ve toprak kablosu bağlantısını gerçekleştireceğiz. Şimdi onları yapalım. Öncelikle L bir kablomuzun montajını gerçekleştirelim.
Kablo bağlantılarını gerçekleştirdik. L bir, L iki, L üç nötr toprak bağlantısı. Şimdi buradaki koruma kapağını kapatalım. Evet, bağlantı işlemimiz bu kadar. Daha sonrasında e, rekor kısmını daha sağlam bir şekilde pense yardımıyla sıkmanız gerekiyor. Şimdi cihazı konumlandıralım. Dikkatlice yerleştiriyoruz. Ve şu şekilde hafif bastırarak cihazımız şu an kullanıma hazır vaziyette. Yandaki kilit mekanizmalarını da atmamız gerekiyor. Bunları buraya takıyoruz ve vidalama işlemini gerçekleştireceğiz. Cihazın kilit mekanizmalarını yerleştirdik. Cihazımız artık sökemeyiz. Kimse alamaz, yani çıkartamaz. Şu an kullanıma hazır yirmi kilowatt flex cihazımız. Ee, sonrasında cihazımızı sökeceğiz ve koruma kapağını takacağız. Onu hep birlikte görelim. Cihazımızı söktük. Şimdi koruma kapağını yerleştiriyoruz. Ee, kilit mekanizmamızı takacağız. Bu tarafı da takalım. Evet, koruma kapağımızı taktık. Son görünümü bu şekilde olması gerekiyor. Bundan sonrası müdahale edilemez. Elektrik montajını yaptırırken elektrikçinize mutlaka e, ayrı bir pano kurulmasını isteyin. E, sigortası ayrı olması şart. E, kırk amperlik bir sigorta kullanmanız cihaz için yeterli olacaktır. Sigortasını indirdikten sonra e, cihaz sökümünü gerçekleştirip koruma kapağı montajını yapmamız gerekiyor. Evet, Electrise Flex montajı şimdilik bu kadar. E, detaylı bilgileri aşağıda web sitemizden öğrenebilirsiniz. Cihazla alakalı sormak istediklerinizi de buradan yanıtlayabiliriz. Instagram adresimizden de bize yazabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Cihaz kullanımıyla alakalı teknik bilgiler de paylaşabiliriz. Bir sonraki montaj videosunda görüşmek üzere.